Hocam kadın ve erkeğin sevgi dilleri arasında aslında bariz bir fark var gibi. Hatta bununla ilgili bir araştırma var.
Bazen. Hı hı.
Onu da paylaşmak istiyorum hem izleyenlerimizle de.
Hı hı.
Ee, kadın ve erkek katılımcılar var bir araştırmada ve sevgiyi nasıl tanımlarsınız diye soruluyor. Kadınlar daha çok sevgiye fedakarlık, sadakat, değer ve saygı görmek, sorunların dinlenilmesi, paylaşılması ve anlaşılmak diye cevap veriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Erkeklerse ilgi görmek, sıcak bir tebessüm, saygı duyulmak ve sorunların paylaşılması ve bununla beraber de eşe hal ve hatır sormak.
Biliyorum. Evet. Evet. Daha hizmet davranışı. Evet. Ve ona aynı zamanda güçlü hissettirmek. Mesela erkekler eşleri tarafından güçlü hissettirilmek isterler. Kadınlar da sevildiğini hissetmek isterler. Evet, tabii ki yapısal farklılıklar var. Yapısal farklılıklar iletişimi de çok etkiliyor burada. Çünkü mesela erkekle kadın bir problem yaşadığında kadın o problemi hemen konuşmak ister.
Hı hı.
Sıcağı sıcağına tartışmak ister ve çözüme kavuşmak, kavuşturmak ister. Fakat erkeklerin e, beyinsel yapıları gereği erkek biraz e, bu konuyu kendi içinde düşünmek ister. Ve ona göre o problem bitmişse bunu uzatmanın manası yoktur. Neyi konuşacağız der.
Bunu bildiğimiz anda belki de çoğu sorunun önüne geçeceğiz gibi.
Kesinlikle. Ben böyle anlattığımda diyorum ki bakın eşiniz diyorum bir problem yaşadığında e, problemi çözdükten sonra bu konuyu sizinle konuşmamasının sebebi, şimdi kadın şöyle anlıyor. Önemsemiyor. Bak unuttu gitti, bana değer vermiyor. Diyorum ki böyle değil aslında diyorum. Bu onun biraz yapısından da kaynaklanıyor. Erkekler daha sonuç odaklıdır çünkü.
Hocam yapı farklılığından ve sevgi dili farklılığından şöyle bir soru da geliyor aklımıza.
Evet.
Kadınların daha çok sevgiye ihtiyacı var mı diye.
Aslında sevgiye ihtiyacı herkesin var. Şimdi kadın erkek diye bir ayrımı yok.
Bunda cinsiyet farkı yok aslında. Hem erkeklerin hem kadınların sevgiye ihtiyacı var.
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok.
Sadece ifade etme şekilleri ve beklentileri farklı.
İşte orada birbirini tanımak çok önemli. Tabii konuya göre değişiyor.
Hı hı.
Yani şimdi çok bazı konular var. Burada da hani yanlış bilgi vermiş olmayalım. Bazı konular var. Evet, sonrasında konuşulması gerekiyor, tartışılması gerekiyor, sonuca bağlanması gerekiyor. Kastettiğim bu uç örnekler değil. Ama bir olay yaşandı, bitti. Tamam, yani hani kadın burada değersizlik duygusuna kapılmaktansa erkeğe belki biraz zaman verse veya onun yapısal farklılığını fark ediyor olsa orada sevilmiyorum, değer görmüyorum duygusuna kapılıp da öz değerini de düşürmemiş olur. Bu da çok önemli bir nokta.
Hı hı.
Bir de şimdi orada hani e, kadının e, hemen, şimdi öz değeri düşük kadınlar bunu daha çok yaparlar. Hemen küserler. Bak çünkü neden? Beyin diyor e, kendisiyle çelişmek istemez. Şimdi beyinle, alt beyinde ne vardı o şemalarda? Hatırlayalım. Ben sevilmeye layık değilim, ben değersizim inancı.
Hı hı.
Şimdi bu öz değersizlik göstergesi değil mi? Şimdi erkek ona e, böyle davrandığında diyor ki evet bak ben sevilmeye değer değilim. Hmm, ne yaptı? E, gerçekle alt beyindeki bilgi çelişmediğinde kadın rahatlıyor. Evet diyor. Bakın çok ilginç bir şey söylüyorum şu anda.
Evet.
Yani şema kimyası çok ilginçtir gerçekten. E, belki sonra da çok daha uzun konuşuruz şemaları. Burada kadın e, beyin diyor, alt beyin e, kendindeki o temel inanç, kök inançla gerçek arasındaki çelişkiyi yaşamamak adına bile öyle hissettirir kendini.
Gider diyor öyle kişilere çekilir zaten. Kendisine değer vermediğini hissedecek kişilere çekiliyor ve ondan da vazgeçemiyor. O yüzden aynı kişiler biraz önce bahsettiğim gibi e, değer görmüyorsun, sevilmediğini hissediyorsun, e, zorbalık gördüğünü görüyorsun ama neden hala oradasın?
Hmm.
Bir çelişki gibi gözüküyor ama beyin çelişmiyor aslında. Sen değersizsin inancı vardı ya orada. Onu ne yapıyor? Tatmin ediyor vesaire.
Ve güvende hissettiriyor.
Ve güvendeyiz. Çünkü beyin diyor ki tanıdığın yol güvenli yoldur. Oysa ki her zaman tanıdığımız yol güvenli yol değil ki. Ben erken çocukluk evremde e, sevilmemiş bir çocuksam, değer görmemiş bir çocuksam, benim bu tanıdığım güvenli liman mı? Değil aslında, güvensiz liman. Ne yazık ki böyle. Şimdi peki o zaman demek ki evliliklerdeki iletişim kazalarının en önemli sebeplerinden bir tanesi aslında kişilerin e, sevgi dillerini bilmiyor olmaları veya m, problem noktalarını ve problemi onarma noktalarını bilmiyor olmaları. Bu çok önemli bir başlık. O yüzden e, birbirimizi lütfen anlamaya çalışalım. Yani birbirimizi anlarsak inanın bunlar o kadar kolay çözülüyor ki. Çünkü orada niye, niyet okuma kalkıyor. Diyor ki bunu yapıyor ama bilmediği için yapıyor. Peki diğer başlığımız, çok kıymetli başlığımız geliyor. Bu bana çok soruluyor. Peki hocam bunu nasıl anlayacağız biz? Bunun bir testi var mı? Nasıl anlayacağız? Şimdi nasıl anlayacağız? Aslında çok kolay. Bir tüyo var burada. Diyor ki e, kişi diyor sevgisini karşı tarafa hangi dille gösteriyorsa bil ki diyor onun sevgi dili odur. Odur. Ne güzel bitiyor değil mi aslında? <laughs> Çok kolay bir formülmüş değil mi?
Çok kolay aslında, evet.
Çok kolay. Ben sana sevgimi nasıl gösteriyorum Sümeyye Hanımcığım? Diyelim ki ben ne yapıyorum? Sana iltifat ediyorum hep. Diyorum ki e, sen işte ne bileyim çok çok güzel bir insansın. E, senin yanında olmak bana çok iyi hissettiriyor. E, çok güvende hissettiriyor. Ne yaptım ben seni taltif ettim değil mi?
Hı hı.
Benim sevgi dilim muhtemelen bu. Veya sürekli hediye alıyorum arkadaşlar. Bak böyle insanlar vardır. Hep hediye alırlar. Dikkat edin mesela. Böyle ufak da olsa sevgi dili hediye almak aslında. Alın size çok basit diyor. Veya çocuğum bana sevgisini nasıl hissettiriyor? Sürekli bana sarılıyor. Tensel temas. Tüyo veriyor değil mi? Mesela bazı kadınlar şeydir mesela böyle çok hoşlanmaz te- temastan, daha böyle uzak. İşte ben çok ciddi ciddiyeti severim der veya erkekler. Sevgi dili o işte. Bakın çok basit aslında. Biraz anca tutmak çok önemli değil mi? Gör, görmek istemek çok önemli bir şey. Eğer bunu öğrenirsek iletişim o kadar kolaylaşıyor ki. Ben sadece şunu anlattığımda bile haftaya o insanlar inanın çok daha başka geliyor. Aslında çok değişmiyorlar ki, aynı. Hocam bu hafta çok iyi geçti, çok iyi geldi. Bir şey anlatmadım ki aslında. Sadece dedim ki lütfen birbirinize mercek tutun. Ben bazen şu metaforu kullanırım. Birbirinizin fotoğrafını iyi çekin derim. Hocam ne demek bu? Fotoğrafınızı çekin diyorum. Peki hangi fotoğraf bu?
Ruhu nasıl? Nelere üzülür? Nelere kırılır? Nasıl onarılır? Nasıl kendini regüle eder? Ne yaparsan o sevildiğini, değerli olduğunu hisseder. Sen değil ama. Biz sen tarafından, ben tarafından bakıyoruz.
Evet.
Ben tarafından bakarsan aynalayamazsın.
Anlamak isteyen, öğrenmek isteyen bir şekilde aslında analiz edip karşısındakinin ve kendisinin sevgi dilini fark edip iletişimi güzel bir noktaya taşıyabilir.
Ama bazılarımız bunu e, e, Sümeyye Hanımcığım fark edemeyebiliyor. Yani bazen bunu duymaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Çünkü biraz dediğim gibi yetiştiğimiz ortam da böyle. Diyor ki hocam ben böyle gördüm. İnanıyorum ben o erkeğe mesela. Diyor ki beyefendi, hocam diyor ben düşünemiyorum ya.
Peki bu bir bahane mi hocam?
Değil. İşte kurban rolü diyoruz ya.
Hı hı.
Şimdi buraya kadar tamam, tamam düşünemedin, okey. Ama artık biz bunları konuştuk. Yani bir de hani çağımızda o kadar böyle bilgiye ulaşmak kolay ki anlatıyoruz, okuyoruz, izliyoruz. Tabii ki kurban rolünü sevmiyor psikoloji. Kurban rolünden çıkacağız. Ama ben gerçekten bazı insanlarda da bu, bunu, bu samimiyeti görüyorum. Hocam düşünemiyorum ben, aklıma gelmiyor. Ama bu bir savunma mekanizması değil. Düşünemiyordum diyorum. Artık düşünmelisin o zaman.
Ve hepimiz bu yönlerimizi geliştirmekte mükellef.
Kesinlikle öyle.